Hepinize günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Evet, saatlerimiz kaç oldu? Vallahi 10'a geliyor. Ben kahvaltıyı hazırladım. Bugün evdeyiz böyle. Biliyorsunuz zaten salı günleri izinliyiz. Oğlum rahatsızdı. Bugün okula gitmedi. Bakalım çayımız çökmüş mü? Çökmüş. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Onu sağlık ocağına götüreceğim. Hem bir muayene etsin boğazlarına falan. Hem de bir alabilirsek bir rapor alacağız bakalım. Randevu çıkmıyor bugüne maalesef. Çaydanlığım sana yine ne sıçradı ya. Daha yeni yıkadıydım bunu. Öyle bakalım. Bir kahvaltımızı yapalım da. Bir gidelim bakalım rapor alabilecek miyiz? Yumurta haşladım. Şimdi onları soyacağım. Böyle kahvaltılıkları çıkarttım. Hadi bakalım bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Simitçiler de geç geçiyor ya. İşte normalde sabahları yakalayamıyorum ama biz erken kahvaltı ediyoruz normalde. Saat 7-7.30 gibi kahvaltı ediyoruz. Evet, biz kahvaltımızı yaptık, çıktık arkadaşlar evden. Şimdi gidiyoruz bakalım sağlık ocağına. Acayip bir güneş var. Hava güzel ya, bayağı bir esiyor ama sıcak yani. Öyle bakalım, inşallah raporumuzu da alabiliriz de. Yok yazılmaz, raporlu olur. Eve gidince de aklımda bir sürü iş var. Bakalım hangisini yapabileceğim. Yemek yapacağım. Biliyorsunuz zaten dün söylemiştim. Zeytinyağlı fasulye yapacağım. Ondan sonra şuradan geçelim. Bakalım bir işimizi halledelim de dışarıda. Salı günleri sabahtan evden çıkmayı hiç sevmiyorum. Gerçekten öyle.
Ama acil bir durum. Yapacak bir şey yok yani. Dün birdenbire çünkü rahatsızlandı. Bu arada arkadaşlar dün video çekmemiştim. Dün çok tatlı bir takipçim beni görmeye dükkana geldi. Böyle bir ziyarete gelmiş. Çok mutlu oldum. Özlem Hanım, buradan kendisini de kocaman öpüyorum. Biraz böyle sohbet ettik, sarıldık falan. Ay çok hoşuma gitti. Çok tatlı, çok naif bir bayandı. Gerçekten buradan da söylemek istedim Özlem Hanım. İyi ki tanıştık yani. Öyle canlarım. Geldik bile sağlık ocağına. Eve geldik arkadaşlar. Hemen şu çayı ısınmaya koyayım. 2 günlük rapor yazdı. Oğluma boğazları iltihaplanmış. Antibiyotik yazdı. Bir tane C vitamini <clears throat> Ibicold. Aynen Ibicold şey yazdı. C vitamini bir soğuk algınlığı ilacı. Şöyle ekmek alacaktık 101'den. Bir tane çıtır çıtır ekmek aldık. Eşim daha kahvaltı etmedi çünkü biz kahvaltı ettik de. Şöyle bir tane Activia şu küçük çöp torbası aldım. Bir de şu sıvı sabundan aldım. Bunun fiyatı arkadaşlar daha önce de ben kullandım. Küçük, yani şöyle küçük boy 500 milimlik mi 350 milimlik ne? Aqualin 34 liraymış ya, böyle 750 milim. İnşallah memnun kalırız bakalım. Sabun sabundur diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Şimdi şuradaki bir dağınıklıkları toparlayayım. Kahve mi içsem acaba? Yok, ben bir bardak daha çay içeyim. Daha sonra bulaşık makinem dolu. Bulaşık makinemi açacağım. O bardakları da yerleştireyim de. Bir bardak çay içtim. Sonra da arkadaşlar bir Nescafe yaptım. Nescafe'mi içerken de şurada fasulyelerimi ayıkladım. Şimdi onları bir güzel yıkayayım. Ocağa atayım pişsinler. Bulaşık makinem de bitti. İşlerimize başlayalım artık. Biraz suda kalsın böyle. <clears throat> Zeytinyağlı yapacağım fasulyeyi. Şimdi şuradan 3 tane soğan doğrayalım. Soyalım. 2 tane de irilerinden domates. Bir makine çamaşır attım. Onlar şimdi bitti. Fasulyeyi koyar koymaz sütlaç yapacağım bugün arkadaşlar. Fırın sütlaç. Hem fırın hem de böyle birkaç tane kasede bırakacağım. Ondan sonra gider çamaşırları asarım. Pirinci de haşlamayı bıraktıktan sonra.
Şunu doğrayalım, tamam. <clears throat> Eşim de uyandı, o da kahvaltısını yaptı. Şimdi gün ortası haberlerini açmıştık, onu öyle izliyorduk. Dedim kalk Yasemin. Saat olmuş 1. İşlerimi halledeyim. <clears throat> Evet, fasulyelerimizi koyduk arkadaşlar. Çiğden yapıyorum ben zaten. Şöyle soğanlarımız. 3 tane soğanın bir yarımını bıraktım. Baktım fazla oluyor. Şöyle domatesimizi de koyalım. <clears throat> Evet, sarımsakları da yıkadık. Şöyle iri iri içlerine doğruyorum. Gelişi güzel. Şöyle tuzumuzu atalım. Şöyle sıvı yağını da döktüm. Bir tane de küp şeker atıyorum arkadaşlar. Böyle çiğden ocağa alıyorum. Bu şekilde. Her zaman çiğden koyuyorum. Şimdi bunu buraya bir alalım. En son ocağı sileceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi sütlacın pirincini de koyayım. Şöyle orta ateşte en sonda güzel kavrulduktan sonra arada karıştırıyorum. Mum gibi kısacık ateşe koyuyorum. Kendi suyunda pişiyor arkadaşlar. Şimdi bir tencere çıkartayım. Gene böyle iki ölçülü yapacağım ben. 1 litreden değil 2 litre sütten yapacağım. 1 su bardağı pirinç hemen haşlamaya koyayım. Evet, mutfağın son durumunu şöyle bir özetleyeyim arkadaşlar. Fasulye pişmek üzere. Yarım çay bardağı su koydum sadece içine. Kendi suyunda saldı çünkü. Pirinçler haşlandı. Biraz böyle ılınsın diye bekliyorum. Çünkü süt soğuk ya. Tekrar diriltmesin pirinçleri. Bulaşık makinesini boşalttım. Şu temizleyiciyi almıştım ya. Bunu boş çalıştıracağım ama önce şu filtresini falan çıkartacağım. Biraz da bu çamaşır sulu acı var ya, ondan sıkıp şöyle kenarlarını falan güzel Scotch Brite'layıp öyle çalıştıracağım arkadaşlar. Şu filtresini falan da bir çıkartayım. Şöyle filtrelerini hep çıkarttım. Birazcık şundan sıkalım. Şu kenarları falan bayağı bir leş gibi olmuş.
Şöyle iyice aralara giriyor ya, şu fırçayı da iyi ki almışım diyorum vallahi. Evet, yine araya şöyle. Şu aceyle her yerini güzelce ovaladım arkadaşlar. Filtresini falan da yıkadım zaten, gördünüz. Evet, üstündeki etiketi de yırttık. Şöyle şuraya mı geçireyim? Heh. Tamam. Hadi bakalım. Saatlerimiz 5 oldu arkadaşlar. Sütlacı yaparken çekmedim. Çünkü makine temizleyicisi takmıştım ya. Makine haldır huldur çalışıyordu. Biraz sesli çalışıyordu. O yüzden dedim ki O yüzden dedim ki hiç sesle rahatsız etmeyeyim sizi. Şöyle zeytinyağlı fasulyemiz pişti. Yumuşacık oldu. 6 kase fırın sütlaç yaptım. Zaten bu toprak güveçlerden 6 tane var bende. Onları fırınladım. Daha yeni çıkarttım. Hatta onlar sıcak. Bunlar ılındı. Bunları dolaba atabilirim artık. Şöyle üzerlerine tarçın gezdirelim. Evet arkadaşlar, sütlaçlarımız enfes görünüyor. Kıvamını da yemeden önce size kaşıkla göstereceğim canlarım. Birebir tarifini de, tam bir ölçülü tarifini de yorumlara sabitleyeceğim. Yorumlardan sabitlenmiş bir şekilde bakarsınız isteyen olursa canlarım. Öyle yani. Baksanıza şu ikisi çok güzel böyle şey olmuş. Nar gibi kızarmış. Bunlar biraz kenarda kaldı herhalde. Öyle. Şimdi makinem de tertemiz oldu. Mis gibi kokuyor içi. Yerleri falan da güzel süpürdüm, sildim. Son makinem çalışıyor, çamaşır makinesi. Ondan sonra evi süpürdüm, sildim. Demiş miydim bunu ya? Herhalde demiştim. Şimdi çay keyfi yapıyoruz eşimle. Şimdi bir bardak daha çay koyacağım. Kase sütlaçlarımı da dolaba atacağım. Fırın sütlaçlar biraz daha ılınsın da öyle atarım onları. Şöyle çayımı alıp içeri gideyim ben. Saatlerimiz 8 oldu arkadaşlar. Akşam yemeğimizi yedik. Karnımızı doyurduk. Şimdi artık tatlı zamanı. Şöyle fırın sütlaç çıkarttım bir tane kendime. Size de kıvamını göstermek için videomu açtım. Şöyle bakın arkadaşlar. Şu şekilde. Yani şey de olmuyor, böyle kuru kuru da olmuyor. Böyle gayet güzel. Şimdi ben gideyim fırın sütlacımı yiyeyim. Çayımla beraber. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Burada da artık videomu kapatayım. Dediğim gibi sütlacın tarifini isteyenlere yorumlara sabitleyeceğim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.